Sigorta saklama kutusu ürünümüz 6 parçadan oluşmaktadır. 4 adet yanlıklarımız, 1 adet çerçevemiz ve 1 adet kapağımızdan oluşmaktadır. Kurulumumuz şu şekilde başlıyor. Alt yazılı taraf her seferinde beyaz tarafı kendinize bakacak şekilde ilk önce altı deliklere gelecek şekilde oturtturuyoruz. Sonra çeviriyoruz. Üstü de karşısına oturtturuyoruz üst yazılıyı. Rahat bir şekilde geçiyor gördüğünüz gibi. Çeviriyoruz. Sağ tarafa oturtturuyoruz. Bunu oturttururken dikkat etmemiz gereken şey kayıtlar birbirine geçerken şu şekilde karşılıklı aynı hizada bastırıyoruz güç uygulayarak. Buradan değil, buradan bastırıyoruz. Delikleri de alttan kontrol ediyoruz. Delikler birbirine geçtiğini gördüysek üstten baskı uyguluyoruz şu şekilde. Burası da geçti. Aynı şekilde sağ tarafı beyaz kendinize bakacak şekilde çeviriyorum. Kayıtlara bakıyorum. Geçişler birbiriyle aynı hizada, aşağıya doğru bastırıyorum. Burası da oturdu gördüğünüz gibi. Bu şekilde en son kapağını üstten rahat bir şekilde takıyorum.